E, hepinizin malumu yıllarda dayanan bir birikim var. Yıllara dayanan bir problem var. E, yılların probleminin de işte bir senede e, çözülemeyeceği hepinizin malumu. Fakat vatandaşımızın beklentisi de çok. Beklentinin zamana yayılması da mümkün değil. Arkadaşlarımızın gerçekten üstün performansı neticesinde Erdemli'de elli altmış yılda yapılan hizmetleri beş yılda yapıldığını söylesek çok mübalağa etmeyeceğimizi vicdan olan herkes de bunu kabul ediyor. Kaynak da üreteceğiz, hizmet de üreteceğiz, iş de üreteceğiz ve insanlarımızın e, taleplerini mutlaka yerine getireceğiz. Büyükşehir yasasıyla birlikte hepinizin malumu e, birçok hizmetler Büyükşehir Belediyesi tarafından yapılacak.
Tamam, sen toplantı ben sonra arayayım seni.
İşte birçok hizmetlerimizin e, Erdemli Belediyesi tarafından yapılacağı, işte Büyükşehir yasasıyla birlikte birçok kaynaklarımız bizim elimizden alındı. Ve beldelerimizden gelen e, ciddi bir personel yapısı var. Yani fazla personel, e, borç yükü, e, hem biz hem de Büyükşehir Belediyesi elimizden gelenin çok daha fazlasını yapacağız Allah'ın izniyle. Devraldığımız belediye Erdemli'nin, Türkiye'nin en borçlu belediyesiydi. E, hepimizin de ortak paydası bulunduğumuz mahalleye, bulunduğumuz köye e, ya da bizi seçen köye mutlaka hizmet etmek ve şu ana kadar yapılanların çok daha iyisini yapmak. E, İlerleyen süreçte göreceksiniz ki biz taahhüt ettiklerimizin çok daha fazlasını yani kesinlikle yapacağız Allah'ın izniyle. Köylerimizde iyi şeylerin, güzel şeylerin olacağı muhakkak. Biz elbette Büyükşehir Belediye'mizde, merkez idaremizde, herkesle el ele verip gönül gönüle vermek zorundayız.